Samsun'un Atakum ilçesinde, Belediye Başkanı Cemil Deveci başta olmak üzere, çok sayıda uzmanın defalarca uyarmasına rağmen Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, sahili ve ağaçları yutan denizi adeta seyrediyor. Atakum ilçesi Çakırlar Yalı Mahallesi'nden, Dereköy Barınağı'na kadar olan sahil şeridinde, uzun süredir yaşanan kıyı erozyonu, endişe verici boyutlara ulaştı. Önceki gün rüzgar ve fırtınanın etkisiyle kıyıda bulunan çam ağaçları devrildi, sahil yolunun önemli bölümü dalgaların etkisiyle denize uçtu. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Özcan Çoluk, bir an önce önlem alınmasını ve doğal mirasın korunması gerektiğini dile getirdi. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği İl Koordinasyon Kurulu Sekreteri ve Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Veli Kebapçı, evlerin bahçelerine kadar ulaşan kıyı aşınması, çok büyük bir tehlike yarattığı konusunda hazırlanan teknik rapor geçmişte kamuoyu ile paylaşılmıştır. Bilimsel verilere dayanmayan ve plansız yapılan yapıların kıyı alanlarında, geriye dönüşü zor olan aşınmalara neden olacağı kesindir dedi. Vatandaşlardan Mehmet Salih Güler ise, bir taraf orman yangınları, bir tarafta da Samsun'un ilgisiz yönetimi. 15 metre kumsalımız, iş bilmezliğiniz yüzünden heba oldu. Yazıklar olsun ifadelerini kullandı.